Çocuklar merhaba, biz Eylül'le markete geldik. Sepetimizi de aldık. Ne alacaksın Eylül markette?
Bundan.
Gezelim istersen ilk önce, ondan sonra karar ver.
Alalım alalım.
Hadi alalım. At sepetin içine. Biz yiyecek bir şeyler almaya geldik.
Olmadı mı? Sepetim olmadı.
Evet, ne alacaksın başka?
Başka bundan alacağım.
Bak. O neymiş? O güzel değil, onun yerine başka bir şey al.
Aa, bunu alayım mı? Bu çok güzel. Ben bunu
Ama geçen aldın, onun içinden hiç güzel bir şeyler çıkmadı.
ya
Alacak mısın? İyi, hadi al bakalım. Koyalım sepetimize.
bundan almıyoruz. Başka bir şey. Yeni almıyoruz. Seçtim.
Yürü, ilerle.
İlerliyor.
Bakalım burada neler varmış.
Aa, anne ben de istiyordum ya peynirle.
Peynirli mi istiyordun?
Aha.
Ama o biftekli.
Ama istiyorum.
Tamam. Peynirliler şurada bak, şunlardan alabilirsin.
İki tane alayım mı?
Diğerlerinden al.
Tamam. Hepsini alayım.
Onlardan mı alacaksın? Tamam. Atalım sepetimize.
Başka ne yapacağım?
Yeter mi bu kadar?
Yeter değil.
Yeter değil mi?
Aa, şimşek vakti bulmalıyız.
Neyi bulmalıyız?
Şimşek vakti.
Şimşek McQueen. Bakalım var mı?
Bakalım bakalım.
Bak bakalım buralarda mı Şimşek McQueen? Bak Şimşek McQueen topu var.
Aha.
Gördün mü?
Aha.
Acaba arabası var mı?
İlerliyor.
İlerleyelim bakalım. Burada da yok.
Bu. Bu bebeğim.
Burada da yok. Bulamadık Eylül.
Bu da.
İlerle bakayım, bulabilecek misin?
Bu. Bu da bu da bu. Bu da var. Bu da var.
Burada olabilir Eylül.
Aa.
Burada olabilir.
Tamam.
Bak. Buldun mu? <laughs> Dur bir dakika, yardım edeyim ben sana.
Ama şimşek bakın, şimşek bakın.
<laughs>
Gerçekten gelmiş.
Evet, sen çok mu seviyorsun Şimşek McQueen'i?
Buraya Yerlerde yiyebilirim.
Evet, sür bakayım gidiyor mu? Evet.
Oo, nasıl gitti gördün mü?
Evet.
Hızlı gitti.
Şimdi dondurma da alalım mı?
Aha, ben de onu istiyorum. Bundan.
Ondan mı istiyorsun?
Nasıl var mı? Var mı? Var mı? Aha, şu güzel.
Gel bu taraftakilere bakalım. Gel açalım bakalım kapısını. Açtık. Eylül gel bakayım. Hangisinden istiyorsun?
Şaplasam bundan. Hı.
İki tane al, bana da al. Kendine de al. Aldın mı?
Aha, sepetin içine attım.
Hadi. Evet, arabanı da sepetin içine at. Aferin sana. Şimdi kapıyı kapatalım. Evet, başka bir şey istiyor musun?
İstemiyorum. Şöyle şunlardan istiyor.
Hangilerinden istiyorsun?
Şunlardan.
Bunlardan mı?
Aha, onlardan istiyor.
Tamam, al bakalım.
Atıyor o sepetin içine.
Örümcek adamlı da istiyor musun?
Aha, ben örümceklerden bu çok seviyorum.
Tamam, hadi şimdi kasaya gidelim.
Hadi.
Hadi gel gidelim bakalım.
Taşı burada. Ya, şurada yolu.
Nerede kasa?
Burada.
<laughs> Hadi şimdi bay bay yap.
Bye bye.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.